E, ikinci konuşmacıyı e, anons edeyim. E, Doktor Volkan Özben, e, ileostomiyi ne zaman ve nasıl kapatalım? Buyurun doktor bey.
Öncelikle nazik davetleri için derneğimize ve oturum başkanlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ee, bu sunumda size ileostomiyi ne zaman ve nasıl kapatalım bunu sunmaya çalışacağım. Sunumumu iki başlık altında yapacağım. Öncelikle ileostomiyi ne zaman kapatalım ve sonrasında da nasıl kapatalım, bununla ilgili bazı teknik detaylar hakkında bilgi vereceğim. Herhangi bir çıkar çatışmam veya çakışmam yoktur. Ee, ileostomi günlük pratikte cerrahlar genelde bildiğimiz gibi sekiz on iki hafta sonra, açıldıktan sekiz on iki hafta sonra kapatılmakta. Ancak avantajlar olduğu kadar stomaya bağlı komplikasyonlar da var ve bunlar yüz, literatürde yüzde otuz oranlarında. Hepimizin bildiği gibi elektrolit bozuklukları, enfeksiyonlar, daha sonra hayat kalitesinde azalmalar ve maliyeti de hesaba katmak gerekiyor. Bunun için e, e, literatürde bu dezavantajların önüne geçebilmek için ilk defa iki binli yıllardan itibaren önce olgu serisi şeklinde ileostomiyi acaba bir hafta sonra, açıldıktan bir hafta sonra kapatabilir miyiz diye e, cerrahlar sormuşlar ve ilk çalışma gelmiş. Disease Colon Rectum'da iki bin üç yılında e, yayınlanan bir çalışmada yirmi yedi hasta serisi e, bildirilmiş ve burada ortalama on bir gün sonra açıldıktan sonra yüzde altmış yedi hastada başarılı olarak kapatılabildiği gösterilmiş. Ve bunun üzerine arkasından her zaman bildiğimiz gibi retrospektif çalışmalar, prospektif çalışmalar ve meta-analizler. Hepsinden kısa kısa bahset-, bahsedeceğim. Önce arkasından hasta serileri, doksan üç hasta, burada koloanal ve ileoanal anastomozlar da mevcut. sekiz buçuk hafta öncesinde kapatırsak sonuç ne oluyor diye bakıldığı zaman komplikasyon oranları yüksek bulunmuş ve, e, önerilmemiş. iki bin altıda gelen diğer bir çalışmada. Arkasından iki bin on bir iki bin on iki yıllarına geldiğimiz zaman İsviçre ve Yeni Zelanda'da yapılan çalışmalarda erken kapatmayı on iki haftadan önce, diğer çalışmada erken kapatmayı on gün ön-, on günden önce olarak belirlemişler. Tabii burada çalışmalar arasında çok heterojen. Kimisi on günde yapıyor, kimisi bir ay içerisinde, kimisi iki ay içerisinde farklılıklar mevcut. Ama her ne kadar öyle olsa da erken kapatmada bu çalışmalarda bulantı kusmanın, nazogastrik takılmanın daha az olduğu gösterilmiş. Diğer bir çalışmada da yara yeri enfeksiyonun daha fazla olduğu gösterilmiş. Yani çalışmalar arasında birbirine, e, çelişen noktalar var.
Geniş serili bir hasta serisinde dört yüz beş hastada üç ay öncesi ve sonrası kapatsak ne olur? Genel komplikasyonlar benzer ancak yara yeri enfeksiyonu erken kapatmada bu sefer bu çalışmada daha az görülmüş. Hemen prospektif çalışmalar arkasından geliyor. İskandinav EASY çalışmasında iki bin on yedi yılında bir yıllık takip sonuçlarına bakıldığı zaman erken ko-, kapatma oranlarında ortalama komplikasyon oranı daha düşük, stomaya bağlı komplikasyonlar daha düşük. Niye? Çünkü stoma erken kapatılıyor, ortada bir stoma yok ve diğer, e, ile, e, majör komplikasyon oranları benzer. Bu çalışmanın hayat kalitesi üzerine, e, diğer bir, e, bu çalışmadaki hastalar üzerinden yapılan bir sonraki araştırmada da hayat kalitesi üzerine bir farklılık olmadığı görülmüş. Ancak iki çalışma var ki bunlar da prospektif randomize olarak başlatılmış ancak bu çalışmalarda durdurulma noktasına gelmiş. Çünkü erken kapatmada birisi erken derken otuz dört gün, diğeri iki hafta öncesi diyelim. Bu çalışmalarda da morbiditeler, anastomoz kaçakları daha fazla bulunmuş ve bu çalışmalarda erken sonlandırılmış. Meta analizlere geldiğimiz zaman ise, e, bu ça-, konuyla ilgili üç dört tane meta analiz var ama en günceli iki bin yirmi ikide yayınlanan yedi randomize çalışma, altı yüz hastaya yakın hasta serisi otuz gün öncesi ve iki ay sonrası karşılaştırılmış. Erken kapatmada yara komplikasyonları daha fazla, yani yara enfeksiyonları, bağırsak obstrüksiyonu ve stomaya bağlı ko-, komplikasyonlar ise daha az bulunmuş. Lars sendromu da rektum tümörü olan hastalar bunlar, rektum çıkarılıyor. Lars sendromları da benzer. Tabii literatür çok bu konuda farklı görüşler var ama en son iki bin yirmi ikideki Amerikan, e, rehberlerine göre düşük riskli hastalarda ilioanal anastomozu, koloanal anastomozu olmayan hastalarda erken kapatma yapılabilir diyor. Eğer hastada klinik olarak anastomoz, e, kaçağı yoksa ve bunu da zayıf bir öneriyle, e, bildirmişler. Ben ayrıca kemoterapi durumuna baktım. E, çünkü bu hastalar kem-, yani rektum tümörü çoğunlukla kemoterapi alan hastalar oluyor. Acaba kemoterapiyi, e, bir ara bir mola verip ileostomiyi mi kapatalım, yoksa kemoterapi bitsin de mi ileostomiyi kapatalım veya hiç kemoterapiye başlamadan önce mi ileostomiyi bir an önce kapatıp sonra onkoloji, e, servisine gönderelim? Bununla ilgili çalışmalar var. Daha çok retro, retrospektif çalışmalar. E, en önemli bulgu burada, her iki çalışmanın bulguları benzer. Hastalığın sağ kalımında herhangi bir fark yok. Yani, e, ve komplikasyonlar, anastomoz kaçağı, cerrahi alan enfeksiyonları, bağırsak obstrüksiyonları benzer. Yani herhangi bir dönemde kapatabilirsiniz diyorlar.
Ama bu konuyla ilgili bir prospektif çalışma var. Stomat çalışması İtalya'da faz üç ve burada da bir kola adjuvan kemoterapi başlamadan ilk otuz kırk üçün, kırk gün içerisinde, diğerine de ikinci kolda adjuvan kemoterapi bittikten sonra yapılıyor. Bu çalışma devam ediyor ve bu çalışmanın sonuçları çıktıktan sonra daha e, e, güncel bilgileri elde edeceğiz. Sonuç olarak benim e, bu literatürü e, irdelediğim zaman koloanal anastomozlar ve ileal poş anal anastomoz dışında ve klinik olarak anastomoz kaçağı kuşkusu olmayan hastalarda ileostomi erken kapatılabilir. Yani yaklaşık bu ne zaman? İlk on gün içerisinde, yedi on gün içerisinde kapatılabilir. Nasıl kapatalım? Elle mi, staplerle mi? Ee, bununla ilgili e, epey çalışma var, olgu serileri var. Ben daha çok burada da e, bir önceki gibi çok detaya girmeden meta analizler üzerinden e, bahsetmek istiyorum. iki bin on beşteki dört prospektif randomize çalışmada altı yüz kırk dokuz hasta stapler grubunda bağırsak obstrüksiyonunun daha az olduğu, ameliyat süresinin daha kısa, anastomoz kaçağının benzer olduğu. iki bin on dokuzdaki bir meta analizde de bağırsak obstrüksiyonunun yine stapler grubunda daha az olduğu gösterilmiş. Yine Amerikan rehberleri iki bin yirmi ikide şunu söylüyor, cerrahın tercihine bırakmış, hem staplerle veya elle ileostomi kapatılabilir. Ancak ben burada bir şey vurgulamak istiyorum. Bu guideline'da da söylüyor. Eğer hastada ilio, ilio, ili, ilioanal poş varsa böyle anastomozları elle kapatmayı öneriyor. Bunun da sebebi eğer ileride o poş herhangi bir nedenle disfonksiyon olur ve çıkarması gerekirse o geride kalan ileum stapler anastomozunda daha çok anastomoz için e, kullanacağı için ileum kısalacak ve tekrar oradan bir poş oluşturmak zorlaşacak. Böyle durumlarda özellikle elle kapatma öneriliyor. Direkt mi kapatma mı, rezeksiyon anastomoz mu? Direkt kapatma derken ileostomi uçlarını e, hiç e, şey yapmadan, kesmeden sadece bir debride ederek mi kapatalım, yoksa uçları kesip e, iki ayrı bağırsak ansı gibi yapıp anastomoz mu yapalım? Bununla ilgili İran'dan bir çalışma, tek bir çalışma gördüm. Prospektif randomize çalışmada. Direkt kapatma grubunda bağırsak fonksiyonlarının daha hızlı olduğu, oral beslenme geçişinin daha e, hızlı olduğu, yatış süresinin daha kısa olduğu gö- gösterilmiş. Yani direkt o ileostomi uçlarını debride ederek e, tam bağırsağı, ince bağırsağı ayrıştırmadan kapatılabilir. Anastomoz yan yana mı, uçuca mı yapalım? Bununla ilgili de diğer bir çalışmada e, yan yana anastomoz grubunda bunlarla ilgili prospektif randomize çalışmalar e, yok. Daha çok hasta serileri üzerinden yan yana anastomoz grubu e, diğer ucuca göre daha e, avantajlı bulunmuş. Bir diğer konu açık mı e, kapatalım, laparoskopik mi? Bununla ilgili literatürde Farklı teknikler var. İlk videosunu ben Feza Karakala hocamdan almıştım. Laparoskopik kapatmada karşıdan üç tane trokarla girilip e, ileostomi alanına çalışılıyor. Burada staplerle, şurayı biraz daha geri al- alacağım izninizle. Serbestleştikten sonra lineer staplerle bağırsak kesiliyor. Mezosu e, damar kapama aletiyle serbestleştikten sonra yan yana anastomoz yapılıyor ve uçlar, ilio, e, stapler giriş yerleri yine lineer anastomo, e, staplerle anastomoz kapatılıyor. Geride kalan ileostomi ise e, eksize ediliyor. Bir başka da e, modelde ki, Kita tariflemiş. Burada da e, önce laparoskopi yapmadan e, lineer staplerle her iki uca girip anastomozu yapıp daha sonra laparoskopiye geçilip içeriden e, tek bir staplerle veya iki, iki staplerle kapatılması, farklı teknikler var. Bazı gruplarda laparos önce kapatıyor, normal açık bir şekilde kapatılıyor. Fasyayı kapattıktan sonra tekrar bir laparoskopi yapıyor ki içerideki adezyonları tamamen e, serbestlemek için. Bununla ilgili re-, retrospektif ve gözlemsel çalışmalar var. Laparoskopik grupta e, daha bağırsak fonksiyonlarının daha iyi olduğu gösterilmiş. Benim burada önereceğim o şey ise obez hastalarda bazen açık kapatmak çok zor olabiliyor. E, bayağı uğraştırıyor küçük bir trefenden girmek. E, laparoskopi tercih edilebilir. Amerikan guideline'ları da bu konuyla ilgili iki bin on beşte e, önerileri var. iki bin yirmi ikide herhangi bir öneride bulunmamış ve orada da bağırsak obstrüksiyonunun laparoskopik grubunda e, daha az olacağı, bağırsak obstrüksiyonlarının daha az olacağı bildirilmiş. Laparoskopi böyle hastalarda bunun için tercih edilebilirsiniz diyor ama ha-, hala yeterli kanıt yok diyor. Primer cilt kapanma mı, kese ağzı dikişle kapatma mı, purse string dediğimiz. Bununla ilgili de çok çalışmalar var ama ben en güncel iki bin on dokuzdaki yirmi çalışmaya alan bir meta analizi sonuçlarını veriyorum. bin sekiz yüz on iki hasta üzerinde kese ağzı sütürle cerrahi alan enfeksiyonu daha az bulunmuş. yüzde üç nokta bire, diğer grupta ise yüzde yirmi nokta iki. Amerikan e, guideline'larda bu konuda e, her iki yöntemi öneriyor. Primer kapatma da uygunsa yapabiliyor, yapabilirsiniz diyor. Ama cilt ağzı kapatmayla e, cerrahi alan enfeksiyonlarının daha az olduğunu belirtiyor. Sonuç olarak şunları söyleyebilirim. Nasıl kapatalımla ilgili. İleoanal anastomoz varlığında elle kapatma önerilmekte. Diğer anastomozlarda elle veya staplerle kapatılabilir. Elle kapatma tercih edilecekse direkt kapatma veya yan yana anastomoz yapılabilir. Laparoskopik kapatma ile bağırsak obstrüksiyonu riski daha azdır. Özellikle obez hastalarda tercih edilebilir. Kese ağzı sütürle kapatmada cerrahi alan enfeksiyon riski azalır. Teşekkür ederim.